Kaç tane suyun var amca onda? 3, 6, 7, 8, 10 tane su verdin bana değil mi? 1000 liram borcum vardı.
Ha, var da ben oh, sağlık.
Şimdi sen bana 13 tane su mu verdin?
Yeter. Hiç para verme. Hiç para.
Al amca. Al al. Al.
Anamın babamın canı için.
Al amca.
Bunu hak etmedim ben.
Hak ediyorsun sen onu al. Seni karşıma Allah çıkardı. Evet, amcamız su satıyor. Şimdi amcamızın yanına doğru gidiyoruz. Ay kıyamam sana ya. Ve aleykümselam.
Esselamu Aleyküm. Bana bak. Arabam var ya. Cumhurbaşkanı arabası gibi ha.
Nasılsın amca, iyi misin?
Vallahi iyiyim billahi de iyiyim de sobaya biraz borcum var da. Soba aldım.
Neye borcun var?
Soba aldım.
Soba mı? Ne, su mu satıyorsun?
2 milyar aldım. 1 milyarını verdim.
Su mu satıyorsun?
1 milyar borcum kaldı.
Su mu satıyorsun? Kaç tane suyun var?
Var hala birkaç tane.
Hepsini getir bakayım.
Allah'ım, anam,
Hadi getir bakayım.
anam, anam.
Getir getir hadi bakayım.
Ya Allah sana vermiş, sen de bana vereceksin ama
Hadi getir.
yeter be.
Getir amca.
Biraz ekmek kazanayım ya.
Tamam getir, fark etmez. Ben de onları içeceğim zaten. Hadi getir bakayım.
Allah'ım bu abime verdikçe ver.
Hadi ver getir bakayım.
Allah hocaya tarlı günü gösterme.
Kaç tane suyun var amca onda? 3, 6, 7, 8, 10 tane su verdin bana değil mi? 1000 liram borcum vardı.
Ha, var da ben oh, sağlık.
Şimdi sen bana 13 tane su mu verdin?
Yeter. Hiç para verme. Hiç para.
Al amca. Al al. Al.
Anamın babamın canı için.
Al amca.
Bunu hak etmedim ben.
Hak ediyorsun sen onu al. Seni karşıma Allah çıkardı. Tamam.
Kaç bu?
Orada 1000 lira var, sobayı ödersin.
Vay Allah. Allah Allah.
<laughs> Hadi kendine iyi bak amca. Hadi öpüyorum seni.
Tamam.